Pardon ama bende mükemmel bir oyun vardı. Geldim Warfare. Süper Chess'ı yeniden yükledim. Süper Chess'ı kaldırmıştım. Yine yükledim. Neyse. Hatırlayanlar hatırladı, anlayanlar anladı. Hatırlayan hatırladı, anlayan anladı. Evet ve evet, o sesi ben yaptım. İsmim aynı. Dinozor adam. Guesney. Play'e basınca bak çok iyi haritalar falan var. Pixel warfare işte. Savaş oyunu. Online. Herkes birer birer dadıda. Çok iyi. Böyle anladık. Az önce oynuyordum. Ve çok iyi bu arada arkada. Neden sürekli MasterChef açık anlamıyorum. MasterChef. Oh yeah. Merhaba. Oh hello man. Orada adam mı var? Yok. Adam değilmiş o. Love nerede mi o? Love nerede? Lumerde diye okudum. Lumerde. Pardon Lumerde. RC 8413 8410 galiba onun nişan aldım. Kim sattı? O evet. Kimin olduğunu öğrendik. Şimdi ölecek. Sniper'ımı aldım. Karşıda da adam var. Adam vurdu. Adam vurdu. Ya, The Walking Dead. The Walking Dead Official yazan çakmalar gerçekten de mükemmel oluyor. Dur bak şimdi onu nereden indireceğim bir. Vurdum. O beni görme beni görme. O orada hala bak. Hadi bak. Burada. Hadi mükemmel bak. Tamam. Daha rahatsız edemeyecek. Öldürdüm. İyi oldu.
Playful Penguin mi? Ne? Dur ben onu bir halledeyim. Dön sayını. Bak şimdi Crazy Gun. Biraz harbiden de biraz Crazy Gun yani. Taka taka yapabilirsin sektire sektire. Ama onu yani yakın dövüşte kullanman, yani bunun gibi az önce yaptığım gibi şeylerde kullanmak insanın koyar. İnsanın amına koyar yani. Yani kötü durum olur. İyi olmaz, hoş olmaz yani. Ve burada illa koymuşlar bir şey böyle. Çaresizlik. Başka oyunlar da var bir de bundan bak. Garden Warfare ne alaka ya? Garden Warfare. Pixel Warfare oyunun adı nasıl Garden? Garden. Hey diyor. Hey yo what the? Adamı. Dur. Ben buna dur diyebilirsin. Ben buna dur diyeyim. Oh yeah. Kötü yerde başladım. Kötü zaman geçirmek mi istiyor? Ha burada. Neydi o? Playful Penguin'miş. Efendim? Ney?